Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi şöyle biraz işlerimiz var. Şey yapacağız. Transform süreçlerini göstereceğim size. Aslında karıncalarımız e, aktarımını gerçekleştirdi. Tabii bu süreçte biraz e, zor geçti ama size e, bunları göstereceğim. E, şöyle. Şimdi ilk öncelikle şu karıncalarımızı bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Burada bir messorumuz ve bir apanogaster'ımız var. Bakalım yumurtaların durumu ne? Şöyle yumurtalarımız var. Size bir saniye odaklayayım. Evet, odakladı. Şu şekilde Apanogaster'ımız takılıyor. Bir de messorumu gö-, messorumuzu göstereyim size. Messorumuzun durumu nedir? Bakalım. Messorumuz da burada. Şurada şöyle odaklasın biraz. Evet arkadaşlar, şöyle. Messorumuz burada tüpün içinde. Daha işçimizin bir iki tane yumurtası var bunun. Apanogaster'ın birkaç tane yumurtası vardı. Şöyle malzemelerimizi aldım geldim. Burada topinamaların e, formikaryumunda sıkıntı var. Karıncaları görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an. Odaklayacak mı? Evet, odakladı. Yani kaçıyor şu küçük karıncalarımız. E, bunlar nereden kaçıyor bulamadım. Şuradaki kolonimize, şurası. Topinamaların olduğu koloni. Yani bu şekilde alıyorum. Bir şekilde yakalıyorum. Ve iyi kaçıyorlar şu an. Şöyle içine koyayım. Heh. Şimdi şöyle. İlk önce şurada bir şekerli su hazırladım bu arada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir kabım var. Kaşığım var. İki kaşık, iki çay kaşığı şekeri full dolduruyorsunuz. Bir çay bardağı içilebilir sudan koyup şekerli su hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu suyu hazırladıktan sonra e, böyle karıştırıp iyice eritiyorsunuz. Bu arada ben gerçekten bunun e, yani problemini çözmem lazım. Nereden kaçtıklarını bilmiyorum. Size tek tek göstereceğim bu arada karıncaları. Yakın çekim olarak. Şimdi yapacağımız olayı anlatayım. Un kurtlarımız var. Ee, un kurtlarımız burada. Un kurtlarımıza biraz Evet, un kurtlarımız şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Ya böcek olacak bunlar. Ee, yani bu bayağı büyümüş. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle böcek olacak bu arkadaşlar. Ee, bunlar artık nasıl yaparız bilmiyorum. Çok fazla var bunlardan. Bunları şu şekilde çevirelim şurayı da. Evet, yani patatesimiz de biraz kötü olmuş. Küflenmeye yüz tutmuş nemden dolayı. Aslında yani çok olmadı. iki üç günde bir değiştiriyorum. Bunun da patatesini değiştirip nemli olması için tekrar kesip patates koyacağım. Tek tek göstereyim. Şu an işte bakımlarını, temizliğini yapacağız. Evet arkadaşlar. Yani şurada Sanchos'umuz var. Kraliçesini falan tek tek göstereceğim bunları size bu arada. Ee, bunun altı böyle çıkıyor. Burada iki üç milimlik bir su var. Aynı şekil öbür tarafta da var. Hatta bu suyu da temizleyebiliriz bu arada. Yani yeni bir su koyabiliriz. Şöyle peçeteyle alacağım. Şu an dökeceğim bir yer yok yanımda. Zaten su çok az. Ee, çok fazla koyarsam e, şuradaki e, şöyle göstereyim. Daha göstereyim, odaklayayım. Şurası. Şuradan nemi şuradan alıyorlar. Altı tel buranın böyle. Parmağımı görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle çok da yan yatırmak istemiyorum. Rahatsız etmemek için adına. Evet. Pamuğumuzu iyi kapattık mı? Evet. Bir peçete daha alayım. Temizlemek istedim. Biraz içinde toz gibi bir şeyler vardı. Şurada benim temiz içme suyum var. Buraya ayırdım. Şöyle dolduruyorum. Şöyle. Yeter. Ee, yani taş, taşmayacak şekilde ayarladım. Tekrar karıncalarımızı buraya koyacağım. Size ben bu karıncaları tekrar tek tek göstereceğim. Bunların yumurtaları var, şeyleri var. Tek tek size göstereceğim. Ee, sarı sanchoslarımız şu an aşırı rahatsız oldular. Ben şimdi üstünü kapatıyorum. Tek tek göstereceğim zaman ee, izlersin. Şimdi şu peçeteyle şöyle üstünü kapatacağım. Çok rahatsız oldular. Şunu da şöyle üstüne koyayım. Evet. <clears throat> Ben bunun ağzını kapattım. Evet. Şimdi burada buradaki olayımızı göstereyim size. Burada bir kısım şekerli suyumuz var biraz. Ee, gözüküyor mu bilmiyorum. İçinde az bir şey var. Şöyle odaklattım. Odaklasın. Evet arkadaşlar. Yani bu kadar bir şekerli suyumuz kalmış. Şekerli su karıncalar için çok önemli. <coughs> Hani bunları ihmal etmemek gerekiyor. Yani bir şekerli suyun Onlar için enerji sağladığını bilmemiz gerekiyor. Burada un kurtlarımız var. Şöyle. Burada un kurtlarımız var da bunları da tabii ki şey yapacağız. Karıncaların transfer sürecini anlatacağım size. Yani nasıl geçtiğini anlatayım bu arada. Arkadaşlar karıncalar böyle tüpte geldi. Bu tüpte gelen karıncaları aktarmak için çok uğraştım. Ve aktarımını sağlayamadım işin aslı. Ee, aktarımını sağlayamadığım için o ilk videodaki e, tüpleri gördünüz. Oradan çıkmadılar. Yani şöyle söyleyeyim. Orada sıkıntı oldu. Artık hani karıncaları biraz e, sallayıp savurup döktüm işin aslı. Tabii bu bir zayiat e, teşkil etmedi. Yani tabii e, şey olarak sıkıntı da karıncaların e, psikolojisini yani strese sokuyoruz aslında bir nevi ama yani çok da problem olmadı işin aslı. Bu un kurtlarının da şöyle bir olay var arkadaşlar. <clears throat> Un kurtlarında patates veya havuç veriyoruz. Ee, kepek unu, mısır unu gibi iki üç tane unu karıştırıp <coughs> un kurtlarının beslenmesini sağlıyoruz. Yani aslında şöyle göstereyim. Hatta buradaki patatesi alayım ben çünkü bu patatesimiz biraz küflü. Patatesimiz biraz küflü. İçinde un kurdu var mı? Un kurdumuz yok. Şöyle göstereyim. Patatesimiz biraz küflü. Nem yapması için koyuyorum. Küflendi bayağı kötü patatesimiz. Onun için e, yeni patates veya havuç. Nem için patates veya havuç veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde e, koyuyoruz. Bunlar bayağı seviyorlar bu arada. E, patates nem için. Ya aslında kapağı açık olsa da bir şey olmaz ama işte bu böcek evresine geçi, geçip de kaçmasın diye yani her türlü ben şu kapağı bu şekilde kapatıyorum. Ben burayı çift taraflı bantla bantladım. Şurası ortası açık hava alıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim daha net. Evet, bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar temizliğimizi yaptık. Ee, şekerli suyumuzu koyduk. Hemen topinamalar gelmiş. Ee, bunları birazdan size göstereceğim. Şunları bir ayarlayayım. Şurada bizim Sanchoslarımızı da kavuşturalım. Şekerli su ve un kurtlarıyla tanıştıralım. Hemen hemen geçti bir tanesi karşı tarafa. Şimdi arkadaşlar ben sizi yakın çekime alıyorum. Siz izlemeye devam edin. Karıncaları tek tek e, yakın çekimde göstereyim size. Evet arkadaşlar. Şimdi size e, yakın çekim yapmaya çalışacağım. Şöyle e, ağzımızda beş tane yumurtalı olan bir işçimiz var. İşçimiz e, alıştı. Belki altı tane. Şu an tam sayamıyorum. E, evet, kraliçemiz de burada. Bu arada. Evet, karıncalarımız burada. Şu an ışığı yaktığım için bayağı tedirginler. Hatta şunu, evet, siz sayın kaç tane yumurtamızın olduğunu arkadaşlar. Işığı yakmasam iyiydi. E, tedirgin oldu. Evet, işçimiz yumurtaları taşıyor. Daha hani e, yerleri belli ama ışığı yaktığım için e, çok net görünmüyor. Biraz kraliçemizi de tedirgin ettik bu arada. Evet, kraliçemiz de geldi. Şöyle size yumurtalara bakıyor işçimiz. Ee, çok da güzel yani. Böyle yakın çekimden size göstermek istedim. Siz sayın arkadaşlar yumurtalarımızı. Ben sayamıyorum şu an ama bir, iki, herhalde bir altı yedi tane yumurtamız var. İşçimiz yumurtalarını bırakıyor. Sıkıntımız yok. Şurada da topinamalar kaçıyor. Bir çözüm bulamadım. Outward'den mi kaçıyor, başka bir yerden mi kaçıyor emin değilim. Ben diğer karıncalarımız da geldi. Yumurtalara bakıyorlar. Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, farklı bir açıdan ya da şöyle biraz daha değiştirebilirsem açıyı, şu karıncamızı da görmüş olursunuz. Şöyle size kafa şeklini göstereyim karıncamızın. Odaklayamıyor kameramız. Şöyle yaparsam odaklayabiliriz bence. Yumurtaları oraya bırakıyorlar. Evet. Ben bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane falan yumurtamız var. Ee, kraliçe karıncamızı da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Evet. Kraliçe karıncamız. Şu an kraliçe karıncamıza destek oluyor arkadaş. Şöyle. Daha netleyeyim. Net olarak gözüksün. Bakın. Yani şu an şöyle odaklayayım size. Onu da göstereyim. Evet, bir saniye. Evet. Karıncamız kraliçeye ne yaptığını anlayamadım ama yani işçi karıncalarımızın e, tamamıyla mantığı bu. Evet arkadaşlar. Burada da topinamalarımız var. Topinamalarımız biraz daha küçük Sanchoslara nazaran. Şöyle göstereyim. Un kurtlarına saldırıyorlar fena bir şekilde. Ya aslında şöyle, e, hiçbir şeye bırakmayacaklar. Çok fazlalar. İşte sağa sola bulaşan un kurtlarının sıvılarını tüketiyorlar şu an. Şöyle size net diyeyim. Topinamalar çok da kalabalıklar. Herhalde bir üç yüz beş yüz arası işçilerimiz var. İşçilerimiz şu an o un kurdunun sıvısını yiyorlar. İçeriden yiyenler var şöyle. Un kurdunun içindeki bu sıvı çok proteinli ve karıncalar için, yani bir anda geldiler, bayağı da kalabalıklar. İçine kadar, o içindeki sıvıya kadar yiyecekler. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Yani topinamalarımız biraz kalabalık bir e, tür. Şu an size net gösteremiyorum ama çok e, yakın çekim yaptığım için. Evet arkadaşlar. E, burası nemli olduğu için karıncaların burada yumurtaları var. Şu beyazlıklar, yani şöyle göstereyim. Şu parmağımla gösterdiğim şuradaki beyazlıklar yumurtaları nemli olan yere taşınmışlar. Ee, şuradaki beyazlıklar taş, yanlış anlamasın, anlaşılmasın.
Bu şekilde bayağı kalabalıklar. Şurada. Evet arkadaşlar, burada da eee, yani mezarlık diyebiliriz. Karıncalar kendi ölülerini eee, bu tarafa taşıyıp bu tarafa getiriyorlar. İşte eee, bir nevi mabet gibi kendi ölülerini topladıkları, işte parçalanan, zayiat gören ölülerin